Herkese merhaba. Mutfağıma yani öz mutfağa hoş geldiniz. Bugün salata yapıyoruz. Salata dedim ama pastadan ayırt etmek biraz zor. Görüntüsüyle gözünüzü, lezzetiyle damağınızı şenlendirecek türden bir salata. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. İyi seyirler dilerim. Şimdi öncelikle salatanın sosunu hazırlamakla başlayacağız. üç dört yemek kaşığı yoğurt, normal yoğurt. Üzerine süzme yoğurt da kullandım ben. Süzme yoğurtla normal yoğurdu karıştırdım. iki üç kaşık da süzme yoğurt kullandım. Yoğurt miktarı tamamen sizin isteğinize bağlı. İstediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. iki üç yemek kaşığı da mayonez koydum içine. Mayonez de tamamen sizin zevkinize bağlı ama çok güzel bir lezzet katıyor. Hepsini iyice karıştıralım. üç dört diş sarımsak. Sarımsak adedi de sizin damak zevkinize kalmış. Ya da koyup ya da koymamak. Ama kesinlikle çok güzel bir lezzet veriyor. Sarımsağı da ezdikten sonra biraz tuz atalım. Karıştıralım. Sosumuz hazır. altı yedi tane kuru eriği sıcak suda on beş dakika bekletelim. O bir kenarda beklesin. iki üç tane havucu iri tarafıyla rendeleyelim. Ve çok az sıvı yağda şöyle bir havuçlar çok az yumuşayana kadar kavuralım havuçları. Evet, bu şekilde havuçlar birazcık yumuşayana kadar çevirelim. Havuçlar tamam. Patates, haşlanmış patates kullanıyoruz. iki tane orta boy patatesi haşladım. Rendenin iri tarafıyla rendeledim. üç tane katı kıvamda haşlanmış yumurtayı bu şekilde rendeleyelim yine. üç tane orta boy pancarı haşladım. Kabuklarını soyduktan sonra rendenin iri tarafıyla rendeledim. Kuru erikler suda bekledi, yumuşadılar. Suyunu süzdükten sonra küpler halinde doğrayalım. Peynir olarak kaşar peyniri ve tulum peynirini rendeleyerek kullandım. İkisini karıştırdım. Hazırladığımız yoğurt sosunu patates, havuç ve pancara üçe bölerek paylaştıralım.
Ve hepsini karıştıralım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklara pancar zor yediririz biraz. Bu şekilde yaparak daha kolay yedirebileceğinizi düşünüyorum. Ee, hem görüntüsüyle hem lezzetiyle gerçekten çok güzel oluyor. Bu arada şunu da belirteyim. Pancarla yapılan borş çorbası tarifimi kanalımda izleyebilirsiniz. O da gerçekten vitamin deposu bir çorbadır. Evet, patatesi ve havucu yoğurtla karıştırdık. Şimdi pancarı karıştıralım yoğurtla. Yoğurt, pancar ve içine kuru erikleri de ekleyelim. Kuru erik ve nar pancara gerçekten çok güzel yakışıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi hepsini sırayla yerleştireceğiz. Ben böyle bir çember kullandım. Siz isterseniz borcam da kullanabilirsiniz. Kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz. Önce patatesi iyice kaşıkla yerleştirelim. Üzerine yumurtanın yarısını ekleyelim. İkiye bölüyoruz yumurtayı çünkü havucun üstüne de yumurta koyacağız. Yumurtanın salataya konması belki ilginç gelebilir size ama gerçekten, e, hem lezzet veriyor hem besin değerini arttırıyor ve de çok doyurucu bir salata gerçekten. E, siz de yiyince göreceksiniz. Üzerine rendelediğimiz peynirden bir kısım serpelim. Üzerine ceviz serpelim. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Biraz irice olursa çok daha iyi olur. Ağza gelir, güzel olur. Üzerine havucu da yayalım. Gördüğünüz gibi böyle kat kat, e, sıralıyoruz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Hangisini hangi kata koyacağınız, aralara hangi malzemeleri koyacağınız aslında. Kendi zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi havucun üstüne kalan yumurtayı da ekledim. Üzerine yine peynirini serpiyorum. Araya yine cevizden serptim. Ve en son kat olarak pancarı koyuyoruz. Pancarın tamamını güzelce kaşıkla yine yayalım aynı şekilde. Biraz bastıralım ki iyice yerleşsin. E, kalıbı güzelce çıkarabilelim. Ve en üstüne kalan cevizi serpelim. Ve üzerine nar koyalım. Ben bolca kullandım narı. Çünkü pancarla çok iyi bir ikili olduklarını düşünüyorum. Ve salatamız bu şekilde hazırlanmış oluyor. Eğer vaktiniz varsa bu şekilde kalıptan çıkarmadan iki üç saat buzdolabında beklerse çok daha iyi olur. Ee, eğer vaktiniz yoksa hemen de çıkarabilirsiniz. Ben birkaç saat buzdolabında beklettim. Şimdi kalıbını çıkarıyorum. Evet, gerçekten bir pasta gibi görünen salatamız hazır.
Bakın katlarına. Bence bu salata denemeye değer. Bakın şimdi aynen bir pasta gibi dilimleyeceğiz ve servis edeceğiz. Hiç dağılmadan tamamen dilim olarak servis yapabilirsiniz. Bence bu salata sofranızda başrolü kapar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, videomu beğenerek ve videomu sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Ve eğer tarifimi denediyseniz mutlaka videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.